Şimdi şili biberlerimizi topluyoruz. Şunları şöyle boncuk boncuk size sallayayım da şu bereketi güzelliği bir görün. Sadece kırmızılarını alıyoruz ve koyuyoruz. Daha yapmamız gereken bir sürü şöyle boylu boyunca şili biberimiz var. Erol Bey'in de topladıkları. Erol, göstersene torbayı.
Bak habersizmiş gibi çek.
Tamam, torbayı bir açar mısın?
Ben az topladım ben. Sen topla diye.
<laughs> Tekrar şöyle göstereyim güzelliği. Boncuk boncuk görün bakalım biberlerimizi.
Bak bak. Sele.
Ha, çok güzel.
Bunlar bir de şey. Sadece su verildi.
Sadece su ve toprak.
Tamamen organik.
Tamamen organik. Gerçekten inek gübresi bile verilmeden yetişti. Damlama sistemiyle suladık. Ektik, suladık ve gördüğünüz gibi en doğalından, en organik dediğiniz şey var ya, işte bu şu anda.
Bir de ne yola yakın ne yakında bir şey var.
Gördüğünüz üzere. Hiçbir şey yok. Yolla alakası yok zaten. Şöyle göstereyim. Arabayı biz ta ilerideki şeyden getirip kenara koymak zorunda kalıyoruz. Erol Bey. Durum bu. Yani yolun kenarında falan değiliz.
Bundan daha organiğini daha doğalını
Bundan daha organik zannetmiyorum ki olsun. Gerçekten yok yani. Bu da cin biberlerimiz yedi veren dediklerinden. Bunlar da şili biberlerimiz.
onların toplanması var ya.
Son kez gösteriyorum. Şıkır şıkır şöyle görüşmek üzere diyorum.